Başkanım. Sayın Başkanım, burada konu ki dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Milletvekilimiz Murat Çan da parlamentoda dile getirdi.
Buyur Atilla.
15 bin metrekare Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün şu anda yerleşkesi olan Ocak ayında da Samsun Büyükşehir Belediyesi tapusu geçen yerin bir bankaya borç yerine verilmesiyle ilgili. Buranın imar hakkı 7 kat Atatürk Bulvarı'ndan. Bitişinde aynı şekilde bir inşaat var. Atakum'da sahilde kalan 15 bin metrekare yerimizin elimizden çıkması ve hileli hülle yoluyla çıkması, Atakum Belediyesi'ne bu satıştan gelecek 600-700 milyon lira paranın bu şekilde el konulmasını kesinlikle kabul etmiyoruz. Olayın iki boyutu var. Bir imar boyutu var. Yanında dev bir kütle yapılıyor özel bir şirket tarafından. Yine hazine hülle yoluyla satıp o günün parası 90 milyon lira Atakum Belediyesi'nin gelirini bypass etti. Bu şekilde aynı başkanım lütfen az bir dakika başkanım, ben bir konu şu anda yine hazine, buyurun başkanım, buyurun buyurun.
Atilla abi, az bir saniye abi. Bak Atilla Bey bir saniye. Az bir saniye Atilla Bey, bir saniye. Yani yine doğru bir cümle değil Atilla Bey.
Bakınız başkanım, hazine yer satma yeteneğine sahip değil mi başkanım? Hazine yer satabilir. Parasını da bize de verebilir. Doğrudur. Neden bir aracı bir müesseseye, bir kamu kurumuna bizim yolumuz veya İller Bankası yolu ile devir yapıyor? Gaye hazine satmış olsa mevzuat gereği %30.
Fark eden bir şey yok Atilla Bey.
Başkanım, bu yer hazinenin yeriydi.
Buyur.
Öncekini İller Bankası'na verdi, İller Bankası sattı. Bu şekilde Samsun Büyükşehir'e verdi, Büyükşehir devrediyor. Büyükşehir'in satışından, İller Bankası'nın satışından bize pay gelmiyor. Ama hazine kendi satmış olsaydı bize pay gelecekti. Bunu demek istiyorum.
Yani pay Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne mi geliyor?
Hayır, Atakum Belediyesi'ne %30.
Yok, Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne geliyor mu pay?
Başkanım ona da geliyor, buna da geliyor.
He, Büyükşehir Belediyesi'ne geliyorsa Büyükşehir Belediyesi hizmetlerde Atakum'a ayrı mı tutuyor?
Ha, oradaki %40 kesinlikle ayrı tutuyor başkanım. Hayır, bize para lazım başkanım.
Kesinlikle ayrı tutmuyor.
%40 sana geliyor.
Kesinlikle ayrı tutmuyor Atilla Bey.
Bakınız başkanım, yani hesap kitap işini sizden daha iyi bilirim başkanım. %40 Büyükşehir'e, %30 ilçe belediyesine geliyor. Bu nakit paradan bahsediyorum. Hizmetten bahsetmiyorum. Ki bu paraya şiddetle ihtiyacımız oldu. Bütün ilçe belediyeleri, bütün büyükşehir belediyeleri gibi şiddetle ihtiyacımız olduğu bir paranın eğer burası AK Partili bir belediyede olsaydı bu ne güzel bu şekilde ihya edilirdi belediye. Ama Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olduğu için bu ihya söz konusu değil. Bu olayın maddi boyutu. Bunun zaten hepimiz biliyoruz. Yani bilen bir şeyi şu anda ifşa etmenin anlamı yok.
İşin doğrusu bu. Yalıkapı'yı İshak Bey o kadar güzel yaptı. Milyonlarca lira para harcadı ama biz devraldıktan sonra ertesi sene dümdüz ettiniz. O şekildeki bütün kamu paralarını bertaraf ettiniz, ziyan ettiniz. Başkanım, yani Atakum Belediyesi'nden, Atakum halkından elinizi çekin başkanım, yani hırsınızı bu şekilde almayın Atakum'dan. Bunu demek istiyoruz. Bu olayın para boyutu, hizmet boyutu, bir de imar boyutu var başkanım. Dev bir kütle yapılıyor orada. Dev bir kütle şu anda. Bitişinde aynı şekilde imar hakkı var. Bu da satıldığı zaman aynı şekilde yapılacak. Biz Atakum sahilini olduğu gibi unuttuk başkanım. Rüzgarını kesecek, manzarasını kesecek, yeşil komple gidecek. Atakum'da ben size söyleyeyim 2-3 yıl sonra tek bir ağaç bile kalmayacak başkanım.
Atilla Bey.
Atakum'un sahilini mahvettiniz. Gerçekten mahvettiniz. Bu Atakum'u gerçekten gözden çıkarttınız, cezalandırıyorsunuz.
Atilla Bey.
Yapmayın bunu.
Peki.
Başkanım, Grup Başkan Vekilimin söylediklerini Fikret Bey müsaade ederseniz benden sonra. Şimdi yasadan bahsetti. Doğrudur yani Kemal Bey yani doğru bir şeyden bahsetti. Bu olayın hukuksuzluğu şu şekilde. Madem hukuktan bahsediyoruz. Bu olayın anayasası bizim 2 ay önce bir gelen sözleşme yapma ve imzalama protokolla ilgili gündem maddesiydi. Biz protokolü istedik. Kendileri de grup başkan vekilim istediler. O protokol ne komisyona geldi ne de karar toplantısına geldi. Biz dedik ki Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'ne biz hayır kurumu muyuz? Neden bir bina yapacağız? Ve bir buna niteliği, metrekaresi, özellikleri, maliyeti nedir? Ne zaman yapılacak, ne zaman teslim edilecek bir şey belli değil. Danıştay'ın kararı var dedik. Ne dedik? Kapsamı ve yetki sınırları belli olmalıdır dedik ve de bu maddeyi ben dava konusu yaptım. Şu anda bu yer davalık. Madem hukuka uygunluktan bahsediyor, katılıyorum sonuna kadar söylediği kanun maddesine. Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin 21. maddesi şunu söyler. Kapsam ve çerçeve belli olacak ve de komisyonda görüşülecekler. Çoğu komisyonda bir protokol görüşülmediği için bu madde kaduk kalmıştır. Şu anda da iptali gerekmektedir. Eğer madde şu anda idare mahkemesi tarafından iptal edildiği zaman şu andaki yaptığımız işlem de bir kaosa dönecektir Sayın Başkanım. Önce bunu belirtmek isterim. Kanunun istediğimiz zaman devreye sokup istemediğimiz zaman bypass etmek doğru değildir. Ya komple reddedersiniz ya komple kabul edersiniz. İşinize gelen tarafı kabul edin, işin tarafı reddedin olmaz. Uyacaksak, katılmasak bile kanunlara uymak zorundayız. Ben de Kemal Bey'e katılıyorum.
Kanun
Kanunlara sonuna kadar uyalım diyorum.
Peki. Peki Atilla Bey.